Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün G T A beş oynayacağım. Şunları koyayım. Pardon hatam için. Yapayım şöyle. Dur. Arkadaşlar oyuna başlıyoruz. Evet. Bu bölümde ben zaten görevimi yapıyordum. Yani öyle söyleyeyim. Şimdi burada G T A beşten şey görevini yapıyoruz. Trevor'la. Hani böyle Trevor'ın yeni evi var ya Los Santos'taki. Nasıl diyeyim yani. Hani biz mücevher soygunu yaptık. Trevor geldi.
Be careful.
Ondan sonra Trevor'ın kendisi çok büyük olmasa da minik bir soygun var. Ben o göreve kadar geldim. O görevin içindeyim şu anda. Dur kardeşim, kaza yapmayalım.
Those are the containers in Bay B.
Şimdi arkadaşlar bugün bizim okula bir tane Suriyeli geldi.
Please, just don't.
Adam o kadar değişik bir tip var ki adamın, çocuğun.
Hook it up. Okay, we got it.
Al abiciğim.
Let's take her down to Bay F.
Kaçırdık.
I know why they call them handlers, because they handle like a dream.
Dön dön dön.
This ain't a toy, sir. It's heavy machinery.
Thank fuck I'm high as a kite.
Canım istediği için buradan gideceğim arkadaşlar.
You should not be operating this vehicle while under the influence.
Siz yorumlarda yol uzat falan belirtin, anladınız mı aslında?
I'll operate you under the influence if you're not careful.
Yorumlar kapalı, siz shorts videolarını belirtin, anladınız mı? Bakın arkadaşlar, izlenmeler düşüyor shorts videolarında. Lütfen.
You happy?
Yani lütfen.
Now I'll get the other one for you. Me, anyway. I'm gonna need a better view of that freighter.
Abim.
I'm sorry, but this is as close as you're going to get.
Şunu şuraya
Nah, nah, nah. I need to take some pictures.
koydum.
Send them to my guy, Ron. I'll need a proper view.
There's the cranes, but...
Crane! Perfect!
Öbür tarafa gidiyoruz.
I'm gonna lose my job.
Ya dön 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 dön.
Trevor!
Manevra manevra. Ha? Of, driftçi. Bununla bile drift atıyoruz be ya. Öf, drift'i kes. Şöyle yapacağız. Mecburen.
And attach it.
Hey, whose dick you have to suck to get this job? Being a stevedore used to be back-breaking work.
Arkadaşlar bunu da aldık.
Now you're paying brain surgeon bucks to push an oversized shopping cart.
Bunu da oraya götürüyoruz şu anda. Dön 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 dön.
I did not fellatio no one to get this job.
Bas kankam.
Deborah's old friends with the...
Oğlum Lamborghini yapsak şurada var ya.
Well, with the...
With the... With the say no more.
Çok güzel olmaz mı?
You didn't fillet no one but darling Debbie Broad Probably did. She probably enjoyed it.
Şurayı değil mi beyler? Dur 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 dur. Salla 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 çevir. Bırak işte kanka şöyle ya. Ya niye bastı doldun? Ya üç kere misyon failed yapalım işte ya. Canım ha skipliyor misyon diye. Varmış. Arkadaşlar şimdi Crane dediği bir yer var. Oraya gideceğiz de yanlış yere gelmişiz. Oğlum ben bunu hiç görmedim ki. Şey gibi duruyor burada, karınca tanesi. Karınca öyle. Otobüs. Arkadaşlar hamburger mi daha çok seversiniz, pizza mı? Yorumlarda belirtin. Shorts videolarında. Yorumlarında yani. Bu son tekrarım olsun. Oğlum. Lan ben oraya mı çıkacağım? Ha şuraymış. İn kankam. İn Trevor'ım, insene gar. Basıyoruz duymuyor ya. Ay Trevor bas bas. Trevor yürü Trevor yürü Trevor yürü Trevor. Trevor yürü Trevor'ım. Canım benim.
Hey, there ain't time to admire the view.
Yürü yürü yürü.
I've been waiting on a crane driver nearly an hour.
I'm not permitted to drive cranes, buddy.
Hey, you need me to get the union rep up?
Hayır Trevor ya. Tamam gene üç kere öyle. Arkadaşlar iki kere daha lip skip yapacağım. Şimdi çok komik bir şey yapacağım, izleyin. Metehan abinin nasıl skip yapmak için şey yapar bak şimdi. Atla ne yapacağız? Selamun şimdi herkes kesin oraya gidecek. Bot diyecek. Skip yapmayacak diyecek. O sırada ben de attım. Bir tane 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 tut parayı. Oğlum araba suya girdi lan. O arabam, arabam. Ben vermek. Ha öl, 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 öl. Aga be, aga be. Trevor abim öldü.
Arkadaşlar direkt şuradan döneceğim ya. Hadi lan, var mısın viraja? Öf be! Çok seviyorum şu arabayı çünkü çok güzel drift yapıyor. Driftçi arabam benim. Lamborghini alsak böyle drift yapmaz. Ya oğlum geçsene. Dur kaldır. Ha? Adam olun, herkes adam olsun. Bak arkadaşlar G T A altıyı şu yapımcı çıkarsın artık, kafayı yiyeceğim ben. Kaç yıldır onu bekliyoruz ya. Biz onu şimdi doğduk. Biz de bir insan evladıyız yani. Benim doğduğum yıl beşi çıkarmışsınız. Vice City nasıl dı dı dı. Vice City karak grafikler <laughs> büyüktür büyüktür büyüktür. Suya kafalama girdik. Ve şimdi artık atlayabileceğiz.
Pick up the red containers down at this end and put them on the trucks at the other end. First up, position the cabin over a container. The lights on the bottom of the spreader will help you position it. Looks like you're in line. You're in position, so drop the spreader down and secure the load. You got it. Now pick it up so it'll clear the other containers and move it down to the end.
Star Bombastic Bomba Funkos.
Take us to the other end. Lane number five.
Arkadaşlar Kurtlar Vadisi izleyenler burada mı? Star Bombastic Bomba Funkos.
We ain't there yet.
Ne kesi? Osman Star Bombastic Osman ne kesi? Bomba Funkos.
There's the truck. Set it down gentle. You want to line it up with the frame of the truck. Truck is clear to go.
Kal.
And you said you wasn't qualified.
Dan dan dan. Hadi be ses.
Go back up to the other end and start again.
Bizim geri dönüşümüz gelecek.
Get back down to the other end.
Hmm. Geri dönüyoruz. Evet sene ya.
Line up the second red container at the end.
Arkadaşlar yalnız
Union thinks you'll get eye strain if you work any longer. Have a break.
Wow. I mean, this is some view, ain't it? I'm gonna take a couple shots for my boy.
My answering machine is being monitored. Be careful what you say. They're listening.
Arkadaşlar. Yaptık iyice ama şimdi biz nereye gideceğiz? Yere herhalde. Hayır! Hayır ya, olamaz böyle bir şey. Ya. Şimdi piknik kız gibi oldu. Hayır, olamaz böyle bir şey. A S M R. Şimdi A S M R yapacak da kesin bu Lost the Cops diyecek.
It's on the other side of Port City.
Ha. Arkadaşlar görevin bitmesine sonunda az kaldı artık.
Look at it, but no one's allowed.
Ben bu görevin başından sonuna kadar yapsaydım bu video bir saat, iki saate uzardı yani.
Normal rules don't apply to us, Floyd. We're going in.
Ben bu video için harbiden vallahi bayağı emek veriyoruz yani.
I don't know. The rules applied to me my whole life. I like rules.
Emek verdiğim gibi ben bu video için arkadaşlar okuldan geldim.
And look at you. You're a failure. You're in a loveless relationship.
üçte başladım, saat şu an yedi.
I love Deborah. If she loved you, she'd be here, wouldn't she? But she's not. Uh, you know I'm insecure. You've got a dead-end job.
Şaka lan şaka, gül diye. İki buçukta başladım, saat dört.
Dead end?
Ama gene de videolarıma emek veriyorum.
Floyd, it's dead end.
Veriyorum. Yani arkadaşlar daha ödevlerim var benim yani. Ben sekiz okuyorum ya. Şaka şaka.
Best paying jobs in the country.
Ne sekiz? Lan araba gitti. Ulan arabayı nasıl yapmayı becerdim? Bari inek de bastı bak. Ha, atla Trevor. Atla koçum benim be. Yürü yürü Trevor. Gezek azıcık şuraları. Aa, gezek yapamıyorum ki. Çık o zaman, çık çık çık. Aman ananı laciverte boyadım. Şimdi çık et. Arabayı bombayla patlatacağım. Pom. Arkadaşlar ekran bozuldu. Madı madı madı. Bozulmamış iyi ki, yoksa ön, yok vasıta oldu şimdi. Gene açıyorum. Bekleyin. E. Ya ekran bastı doldu. Ekran da bastı doldu. Lan yanlış yaptık ya, yanlış tutuyorsunuz. Hı. Oldu mu? Arkadaşlar olmuştur inşallah. Oldu oldu. Nerede?
Oğlum oradan nasıl oradan ayrıldı ki? İnanamıyorum. <laughs> Pov Alfa tuvalette.
It's over on the other dock.
Kızlara hava atayım derken ultra mega acı, üç tane ultra mega acı dürüm yiyen Metehan'ın tuvaletteki max hali.
Salvation Garden one of them dry docks. Uh, we can take a look at it, but no one's allowed around there. Normal rules don't apply to us, Floyd. We're going in.
Oğlum bak bu Trevor çok içip yani içip sıçıyor yani.
I don't know. Uh, rules applied to me my whole life, and I like rules. And look at you.
Kötü şeyler yapıyor abi.
You're a failure. You're in a loveless relationship. Uh, what do you mean? Loveless? I love Deborah.
Anladınız mı yani?
If she loved you, she'd be here, wouldn't she?
Trevor çok kötü şeyler yapıyor alışkanlıklar.
But she's not.
Hmm.
Uh, you know I'm insecure.
Şimdi bu videoyu küçük izliyorsa onlar şey yapmasın.
You've got a dead-end job.
Benim yaşımdakiler izliyordur belki.
What? Dead end? No. Floyd, it's dead end.
Ben yalnız arkadaşlar bu video on sekiz yaş artı, on sekiz yaşından küçükler izlemesin.
Being a unionized longshoreman's one of the best paying jobs in the country. Oh, tell people around La Puerta that's what you do, they're liable to rob you.
Yani istiyorum ben. İsteyen izlesin. Ben çünkü on sekiz yaş artı filmleri izliyorum.
They're so jealous. No one's jealous of you, Floyd.
Ha!
They pity you.
Ama bence izlemeyin.
You're abused by that woman.
Tavsiye etmem.
You're abused by these slave drivers.
G T A beş çünkü yaşınıza uygun bir şey değil.
I mean, I've never worked so hard in my life.
Benim de değil aslında ama ben canım istediği için oynuyorum ben.
It ain't so bad. Uh, I've been doing this every day for ten years, only usually with less
Lan ne kadar uzak gideceğiz biz? Aa, çok uzak değilmiş lan. Burada bir yer.
criminality. You're wasting your life, Floyd.
Buralarda bir yer.
It's lucky we turned up when we did. I'm saving you from yourself.
Bas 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 bas.
You ain't heard from Wade.
Bas.
What are you, his mother? He's fine.
Tırla bile basıyoruz be ya.
The spillage shouldn't take this long to contain.
Oğlum biz çünkü Türk sürücüsüyüz be. Türk sürücüsüyüz oğlum biz.
There must be a lot of it.
Ya abicim sen nasıl kopuyorsun? Nasıl nasıl? Dur. Dur. Lan hay geleceksin halin senin. Abicim nasıl bu hale geldin be ya sen? Sen ya başlayacağım şimdi senin için. Ha bas kanka. Bas. On, on aslında hızlıymış. Yükten dolayı baksana nasıl gidiyor.
Great track from D J Mehdi.
Gir. Ha skip çıktı sonunda ya. Sinir, çok sinirlendim. Adamı hasta etmeyin. Şimdi şeyin evine mi gidiyoruz? Dur. Aynen Trevor'ın evine gidiyoruz. Trevor'ın evi.
Trevor, these photos, you've really stumbled onto something.
Geliyorum Ron, geliyorum Ron kanka, geliyorum.
The ship, Merryweather.
Oğlum bu görev de ne uzunmuş be ya.
Yeah, yeah, I know.
Bir bitmedi ya.
Tell me about the ship The gun on the bridge and get a guy on board.
Aaaa! Ah! Şimdi bak bugün bedenimiz var ama senin bildiğin bedenler değil.
Chance of taking over.
Way it looks to me, there's a container below deck.
Çanakkale'deyiz biz. Ron bir sus tamam mı?
They're guarding it for the government, keeping it off the books.
Çanakkale'deyiz biz arkadaşlar. Hoca bize maymun yürüyüşü falan yaptırıyor.
Serious military technology, most like.
Bizim bir arkadaş var.
Yeah, of course. I just found the manifest.
Ee, sen şimdi koşuyorsun falan böyle.
They're testing something out at sea.
Adam maymun gibi koşuyor.
It's gotta be done. Now, get back to work.
Maymun hareketinde koşuyor.
T P I conglomerate ain't thriving.
Koşu hareketinde maymun gibi koşuyor.
There's only one man responsible.
Maymun yürüyüşü yapıyor.
Of course, yeah.
Ama adam da bir güçlü.
But I'll start pulling all the intel I can get on Merryweather at the same time.
Bu arada ben o sınıfıma okul turnuvasını kazandırdım.
I, I got a file here somewhere.
Herkes de erkek olsun, adam olsun. Benden başka kazandırabilen var mı? Vardır da illa. Azdır yani. Lan zaten videolarımı kaç kişi izliyor? beş altı kişi izliyor. Benim arkadaşlarım izliyor. Onlar da kazandırmamıştır kesin. Yani. Arkadaşlar. Of driftçi driftçi driftçi. Bas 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 bas. Durun. Ya gene mi ya? Durun. G T A'cım bir dur sen. Sen bir dur. Arkadaşlar aynı şekilde devam beyler. Ama yolumuz da çok uzun be kanka ya. Çok uzun yolumuz abiciğim. Dur bak çık git önümden. Yanımdan yani. Ne oldu ya? Adam ben karınca sandım ya, nereye çarptım? Aman tanrım nereye geldik buramda? Neresi burası? Daha demin neredeydik? Oğlum bak çekil. Laciverte boyarım seni. Bak küfür etme. Küfür etme bana. Sana on üçüncü Cuma'nın korkunç sahnelerini bir bir izletirim. Ya bas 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 bas. Bas kardeşim, bas kankam, bas aslanım. Bas koçum, bas koçum. Trafiğin içine ettin arkadaş. Arkadaş trafiğin içine etti. Dın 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 dın. Çekil tren. Çakarım iki tane erkek olursun. Er... Bak arkadaşlar Sabri Sarıoğlu erkek olsun. E, acı yemiyor. Her seferinde domates yiyor. Benle yarıştın adamsa. Ben ondan daha iyi acı yiyorum ben bile ama Alfa'nın daha iyi yiyelemem. Ali Sürmeyen'den sizce yani herhalde Ali Sürmeyen'den bazıları diyor. Elin Senegallisin değil Türk'ü. Aynen kardeşim. Oğlum tırın geldiği hale bak. Bak oldu, bak oldu. Bak şimdi tekerleğe. Dın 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 dın. Yok lan. Bu bunun içine girmiş. Asıl oymuş.
Hop kardeş sen bir dur bakalım.
Good Lord.
Ver arabayı ver. Lan bu Lamar mı yoksa?
Pinche mamaverga.
O adamlar silahlı. Silahlı çatışmacı çıktı. Bas bas bas. Adamlar silahlı çatışmacı çıktı lan. Ben hiç beklemiyordum. G T A'da olur ama. Kaç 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 kaç. Kaç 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 topukladık direkt.
Your grocery store defines what kind of person you are. Join the organic elite at the Grain of Truth and shop with superiority. Food is Excuse me, my car!
Ya abicim.
Organic, natural, fair trade, macrobiotic, farm to table, no G M O.
Nur. Abicim sen nasıl öldün şimdi? Sen nasıl ölmeyi becerdin yani?
Gluten-free,
Ben dümdüz yürüyorum. Araba havada tekerleği sana çarptı. Nasıl ölüyorsun ya?
free-range food.
Bayıl bir şey yok. Kimin kredi?
It's that or are you?
Ölmen ihtimal yok, anlıyor musun? Fiziki kurallarına aykırı bir şekilde ölüyorsun sen.
You don't see this car here?
Anlatabildim mi? Anlayanlar anlamayan yanlar işte bu kadar.
We didn't think so.
Aa!
Along, shop with just like you.
Aa! Öf, çok güzel araya girdim ha.
It's sustainable.
Araya. Okulda bizim Afgan var lakabı. Onu, onu mu Polat Alemdar mıydı? Polat Alemdar.
Grain of Truth Naturally exclusive.
Yeşil saçlı yapmışlar. Sen kimden kaçıyorsun? Kendimi motor hissediyorum. Motor gibi hissediyorum. Geldik kardeşim. İki tane kurşun, üç tane kurşun yemiş Trevor abim.
What in the name of all things holy?
Ama hadi ya, olacak mı görev artık?
Uh, the first one is on that fr- The air, land, and sea. Now.
Ya hadi ya.
Is you and Floyd can help.
Hadi be.
Okay, all right.
Atla şurayı be kardeşim.
Görev bitti be sonunda. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz.